Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün de almış olduğumuz yeni ekipman olan rotovatörün incelemesini yapacağım. Bununla alakalı video çekeceğimi söylemiştim zaten sizlere. Bugün de bir iş denk geldi. Hem burada çalışma yaparken video çekeceğim size bunun çalışmasıyla alakalı. Hem de genel geçer şöyle gözlemlediğim kadarıyla sizlere bilgi birikimi aktarmaya çalışacağım. Dilerseniz şöyle yavaştan başlayalım. Makinamız Türk Traktör marka RT210 kaydırmalı bir makina. Yani makinanın çalışma genişliği 210 santim. Ve aynı zamanda oradaki K var görüyorsunuz. O da kaydırmalı sistem olduğunu belirtiyor. Yani şöyle göstereyim size. Oradan başlayalım ufaktan. Şimdi arkadaşlar makinanın burasında piston var. Şu piston. Şu piston şu kızağı ileri geri itekliyor. Bu makine sağa ve sola kaymış oluyor. Şimdi bu ne derseniz. Şimdi biz böyle gidiyoruz. Bakın şurada açıklık var. Şimdi biz bu makine pistonla bu şekilde buraya ittirdiğimiz zaman bu ekipman traktörün dışına çıkmış oluyor. Buraya çıkınca da tek taraflı sağa çıkıyor. Sola çektiğinizde de traktörün arkasına gelmiş oluyor. Bakın böyle. Şu an sola tam çekik. Traktörü ortalı bir şekilde duruyor. Sağa ittirdiğinizde pistondan ağaçların dibine iyice yaklaşabiliyorsunuz. Bu işe yarıyor. Yani burada belki ağaçlar küçük. Şöyle bakın. Ağaçlar burada küçük. Tam traktör dibine yaklaşır ama bazen çok dallı budaklı yerler oluyor. Dibine girmeniz mümkün olmuyor yaşlı ağaçların olduğu kısımlarda. O zaman da buradan bunu kaydırıp bu şekilde ağaçların dibine girip yapılmayan alanın daha az kalmasına vesile olmuş oluyor. O yüzden ben bu makinayı kaydırmalı olarak tercih ettim. Şöyle arkadan devam edelim. Makinamızda bir kapak var arka kısımda. Şu şekilde yaylı. Arkadaşlar bu da yapılan çapa işleminden sonra toprağı düzleme için kullanılmış. Gerçekten benim hoşuma gitti. Gayet güzel düzleme yapıyor. Şurada bir adet orta kolumuz mevcut. Bu sabit arkadaşlar. Sadece makine gezindiği için arka kısmını tutmayı sağlıyor. Şöyle gelecek olursak burada bir şanzımanımız var. Dikey olarak gelen gücü yatay hale çeviriyor. Oradan da bu şekilde şurada da toplam 3 tane dişli var. Şafttan gelen güç şanzımanla diferansiyele aktarılıyor ve buradan içerideki çapa kısmı dönmüş oluyor. Çapalarımız yani şu bıçaklarımız C bıçak. Bu gerçekten çok kullanışlı. Topraktaki otları daha güzel öldürüyor. Şu aradaki boşluk olmadığı için bakın şöyle hepsi birbirinin üstüne biniyor ve daha güzel otları kesiyor. Toprağı daha güzel parçalıyor ve daha derine dalabiliyor. Şunu anlatayım. Burada bir sabit deliğimiz var. Burada da bir kayarlı deliğimiz var. Bu da güzel düşünülmüş bir şey bence. Bazı yerler engebeli oluyor. Traktör kolları ikisi de sabit kaldığı için teker yükseğe çıktığı zaman mesela sağ teker yükseğe çıktı diyelim. Makinenin sağ tarafı işlem yapmadan o kısmı geçmiş oluyor. Ama bunda öyle bir şey yok. Sağa sola yattığı için bu deliklerden dolayı makine arkadan dümdüz toprağa işleyip gidebiliyor.
Bu da gayet güzel düşünülmüş bir şey. Burada makinenin derinliğini, yani batış seviyesini ayarladığımız bir ayak var. Karşıda da var aynısından. Şöyle göstereyim. İki tane. Burada da bunların delikleri var. İstediğiniz seviyede bunları ayarlayabiliyorsunuz. Ben bu makineyle daha önce çalıştığım için bunların ayarlarını yaptım. Bunları göstermeme herhalde gerek yoktur diye düşünüyorum. Şöyle devam edelim. Zaten gösterecek hani çok da fazla bir şey yok makinede. Küçük ve gayet güzel tasarlanmış bir ekipman. Şuralarda klasörlüklerimiz mevcut. Bunları falan ben yağladım zaten. Burası biraz daha açık. Bakın ayakları şuradan şöyle daha iyi görebilirsiniz. Bakın C halinde. Şuradan böyle gelip C şeklinde bir eğim yapmışlar. Ve bıçaklar da gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Ekipman bu şekilde arkadaşlar. İncelemeyi yapmış olduk. Ama bundan önemlisi bu makineyi ben aldım. Yani birilerini almasını tavsiye eder miyim? Makinenin artı ve eksi yönleri nelerdir? Bunlardan bahsedeyim biraz. Alacak olan kişiler daha fazla bu sorulara dikkat edecek. Bunlardan da bahsetmem gerekiyor diye düşünüyorum. Makinenin toprağa işleyişi biraz önce de bahsettiğim gibi ben çok memnunum. Gayet güzel toprağı parçalıyor. Otları güzel öldürüyor. Arkada ot bırakmıyor. Bu konuda ben memnunum. Ekstra olarak bu kaydırmalı sistemden de memnunum. Burada bize sunulan gayet güzel bir özellik. Türk Traktör'ün reklamını yapmıyorum. İnceleme videosu için herhangi bir ücret de talep etmedim veya almadım. Ben sadece aldığım ürünü, arkadaşlarım bazıları yorum yapmıştı. Böyle bir şey ben short videosu falan paylaşmıştım. Bunu inceler misin gibisinden yorumlar yapmışlardı. Tamamen kanala içerik olsun amaçlı bir video üretiyorum şu an. Bunu da söylemiş olalım. Yani ben kesinlikle bu inceleme videosundan bir ücret talep etmedim. Bu markanın övgüsünü de yapmıyorum burada. Gördüğüm iyi ve kötü yönlerini size paylaşmaya çalışıyorum sadece. Bu ürünlerin açıkçası biraz fiyatı bana pahalı geldi. Ben bunu hangi ayda aldığımı tam hatırlayamıyorum ama geçen sene aldım. Yani 2024'ün sonuna doğru aldım. Bu makinenin 110 bin lira gibi bir fiyatı vardı. Tabii şimdi bu daha fazla da olmuş. Herhalde 150-160 bin civarına şu anda çıktı. 2025 Mart ayı itibariyle buralara geldi diye duydum ama fiyat bilgisi sahibi değilim. Sadece kulaktan duyma şeyi söylüyorum şu an. O paralara değer mi derseniz, hani böyle piyasaya çalışacaksanız değer ama kendi işinizi yapacaksanız kendini amorti etmesi biraz zor olacaktır. Yani ben bununla piyasaya çalışıyorum daha çok. Bu benim için kendini amorti edebilecek bir ürün. Çok da sıkıntı değil ama yani yine de ne olursa olsun bana açıkçası biraz pahalı gelmişti alırken. Ama sürekli benim müşterilerim bunu istiyordu. Bunu da almalısın, işte bunu da tercih ederiz. Keşke rotavatörün olsaydı sana onunla iş yaptırırdık gibi söylemlerle çok karşılaştığım için ben mecburiyetten de biraz bunu alma gereksinimi duydum açıkçası. O manada da benim için çok bir problem teşkil etmedi. Makinenin artı yönleri dediğim gibi kaydırmalı olması güzel. Bunların kaydırmasız olanlar da var. Bunlar daha ucuz tabii ki. Onu da tercih edebilirsiniz. Ama biraz önce bahsettiğim şekilde traktörün altına giremeyeceği yerlerde daha fazla el çapasıyla işlem yapmak zorunda kalacaksınız. Bu manada bu makinenin artısı kaydırmasız olanın eksisi olmuş oluyor. Eğer almayı düşünüyorsanız kaydırmalı olarak alırsanız bence daha rahat edersiniz. Alırken biraz fazla verin. İş gücü olarak kendinizi rahatlatın. Bu makinede benim Eksi olarak bir şey görmedim şu an. Makinenin çalışması gayet güzel. Sesi yok, sedası yok, ot kaçırmıyor. Toprağı güzel parçalıyor. Şimdi size bir artısından daha bahsedeceğim arkadaşlar. Bana göre artı. Şimdi şu gördüğünüz ayak sistemi çoğu makinede şu kısımda, şunun altına koyulmuş. Bunun altına koyulduğunda ne oluyor biliyor musunuz? Benim hiç sevmediğim bir şey oluyor. Şimdi siz ilerlerken toprak bunun altından geçtiği için şu kısımda tümsek oluşuyor. Ben böyle işi sevmediğim için biri çapa yaptığında gördüğüm zaman açıkçası biraz gıcıma gidiyordu. Ama bunda önde olduğu için buradan geçtiği zaman toprak tümsek oluyor ama arkadan çapa makinesi bunu çapaladığı için en arkada da düzleme kısmı kapak. O da ekstra olarak bir düzleme işlemi sağladığı için şurada da ekstra bir kalınlık olmadığı için bunun da zaten çizgi yapma lüksü yok. Görsele dikkat edenler açısından güzel düşünülmüş bir şey. Bunu da söylemeyi istedim arkadaşlar size. Açıkçası benim hoşuma giden bir özellik. Eksi yönlerini düşünüyorum. Mesela hani şu an çalıştım dedim ama öyle aşırı da bir çalışmışlığım yok. Gördüğüm kadarıyla bir makinenin eksi yönü gerçekten yok ya. Hani ilerleyen zamanlarda yıprandıkça, şu anda ne de olsa sıfır bir makine. İlerleyen zamanlarda biraz yıprandıkça, biraz çalıştıkça bir yerlerinden yağ kaçırır mı? Şu şanzıman kısmı çok önemli mesela. Buralarda bu problem çıkar mı? Bunları zamanla göreceğiz ama şu anda dediğim gibi ses seda yok. Bir yağ kaçağı yok. Şunları da belirteyim. Havalandırma. Aynı zamanda da dolum yapılıyor. Şuradan boşaltım yapıyorsunuz yağ değiştirirken. Şuradan da bunu açıyorsunuz. Buradan yağı dolduruyorsunuz. Buradan yağ akınca bunu geriye kapatıyorsunuz. Yani bu yağ seviye cıvatası gibi. Buradan yağ boşaltıyorsunuz. Buradan yağ dolduruyorsunuz. Aynı zamanda bu havalandırma deliği görevde görmüş oluyor. Şimdi şuraya gelmişken bir güzel özellikten daha bahsedeceğim. İçini gösterebilir miyim bilmiyorum ama şöyle bir yakınlaşacağım. Bakın şu görmüş olduğunuz cıvatalar, burada balata var arkadaşlar. Şu kısım, şu kısmın içinde arkasında iki tane balata var. Şöyle geriye çekilip bahsedelim. Bu balata çok güzel bir sistem. Ağır işle çalışan makinalarda da gerçekten çok güzel bir görevi var. Eğer o balata orada olmasaydı çalışırken, taşlı alanlarda çalışırken içerisine taş falan sıkışabiliyor. Başıma geldi mesela, büyük taşlı bir yerde çalışıyordum. Arka tarafa taş sıkıştı, içinden geçemedi. Traktörü stop ettirdi. Balatalarımız ayarsızmış bizim. Biraz balataların cıvatalarını gevşettim. Artık şu an böyle sıkıştığı zaman balatadan kaçırma yapıyor. Yani traktöre ve ekipmana zarar vermemiş oluyor. Balata hem değişimi ve parçası fiyat olarak uygun bir hale gelmiş oluyor. Hem de traktöre ve ekipmana zarar vermeden işinizi rahat bir şekilde yapabilmenizi sağlayan bir yapı. Bundan da bahsetmiş olalım. Bu da gerçekten güzel bir özellik. Yani bu tarz makinalarda olması gereken bir özellik bence. Bunu da bu marka bu tarz üründe kullanmış. Evet arkadaşlar, makinenin yapısı bu şekilde. Söylemek istediklerim bu şekilde. Yani şu ana kadar bir eksisini görmedim açıkçası. Artı yönlerinde gördüğüm kadarıyla anlattım. Ama daha sonra sağda solda kırık olur, çıkık olur. Yani bu çalışan düzen elbette ki bir yerleri kırılacak, bilyeleri zamanla aşınacak, bir şeyler olacak elbette ki ama çok fazla arıza verir mi? Çok fazla sağdan soldan yağ kaçırır mı? Bunu zamanla göreceğiz. Şu ana kadar hiçbir problem yok. Biraz da size bunun çalışmasıyla alakalı bir video çekeceğim şimdi. Videomuza kaldığımız yerden birazdan devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, çalışmaya başlıyoruz. Şöyle size bir görüntü alayım.
Arkayı görüyorsunuz, bakın dümdüz yapıyor. Toprağı gayet güzel bir şekilde eliyor.
Şöyle yaptığı işi size gösterdim. Bakın şurayı oydu böyle. Gayet güzel bir şekilde otları falan öldürüyor bakın. Şu otlardan eser kalmadı artık. Bakın şöyle. Şurası sertleşti mesela, bakın bu kadar oyuyor. Yani bu da bunu ekstra olarak daha arttırabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Bu size kalmış. Yapılmayan yerle yapılan yeri görüyorsunuz. Bakın şöyle ayak batalım bir. Ayağımız gömüldü zaten şöyle. Gayet pofuduk bir toprak yapısına sahip oluyor bu işlemden sonra. Burayı bu şekilde tamamen işleyeceğiz arkadaşlar. Bu üründe bu şekilde, bu videoyu da bu şekilde sonlandırıyorum. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Yeni içeriklerde görüşene dek arkadaşlar.